Öncelikle hepinize merhaba timingçiler. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yanımda Faruk var. eggwars Duo oynayacağız bugün. Yani eggwars oynayacağız ama iki kişilik olanından. Haydi şimdi Egg Wars'a geçelim. Fako hoş geldin.
Geçelim. Hoş buldum. Ben dedim, dedi bana beraber hani karşılıklı mı oynayalım, solo mu girelim, duo beraber mi girelim? Ben dedim duo girelim dedim. Sen beni taşı dedim. Bu şey
<laughs> Ya Fako çok uzun süredir Minecraft oynamıyor. Hani ben de oynamıyordum ama son 2 haftadır oynuyorum en azından derken kit seçtim çok şükür. Bu arada benim iki tane kitim var. Oyundaki bence en önemli iki kit, ikisi de var bende. Obsidian kiti var. 5 tane obsidian veriyor. Direkt yumurtayı kapatıyorsun. İkincisi zengin kiti. Ben genelde zengini alıyorum. Niye? Üreticiyi açıyorum. Oradan 50 tane altın kasıp kendim obsidian yapıyorum. Ama obsidian koyarsam şey yapıyorum. Ortaya gidiyorum. Hani agresif oynuyorum. Zaten yumurta sağlam diye.
Ne yapıyorduk şimdi burada? Blok mu alayım, ne yapayım? Ben full unuttum ha.
Abi öncelikle bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Birimizin ortaya gitmesi gerekiyor. Birimizin de base'i koruması gerekiyor. Ama şu an ortaya gitmemize gerek yok. Neden yok? Çünkü zaten halihazırda bizim elmas ve altınımız açık. Hani ortaya elmas ve altın için gidiyorsun. Şimdi ne yap biliyor musun? Kendine bir tane zırh çek. Hemen.
Kitten dolayı mı şey açık sende şu an?
Evet, kitten dolayı. Hemen kendine şuradan 4 tane demirle zırh çek. 32 demirle kılıç al. Sebebi?
32 demirli kılıç.
Evet.
Taş kılıç. Bekleseydik la 16 altın.
Kanka şöyle altınlarla obsidyen yapacağız. Elmasla da altını yükselteceğiz gene. Elmas makinesi de yükselecek. Şu al.
Atsana 2 demir at. Neyse geldi.
Ya mesele şu aslında. Nasıl diyeyim? Şu an bunları aslında boşuna çektik, anladın mı? Ama birisi saldırırsa mal gibi kalmayalım. Yani şu an ben gideceğim. Şu killerle yumurtayı kapatacağım ama boşuna kapatıyorum.
Kapat abi. Yani ne olur ne olmaz. Yani gelip direkt de tek atmasın yani.
Evet işte. Mesela zırhsız görürse bizi adamlar direkt gelebilir ama.
Bir, aynen işte o psikolojik olarak da şey yapar yani.
Evet.
Eggwars oynarken de hiç böyle hani ben arkadaşlar normalde böyle muhabbet etmeyi severim yani.
Evet. Ama
Oyun oynarken oyun muhabbeti böyle ama bunda full odaklanman lazım. Diğerlerinde tam olarak öyle değil.
o değil de Herobrine Chamber çok iyiydi ya.
Siz büyük ihtimalle onu dün izlediniz ya da bugün öyle izlediniz.
Evet.
Ya hala şeye karar veremedim. Günde 2 mi 1 mi? Yani aslında gün...
İzlemediyseniz izleyin. Arkadaşlar onu da söyleyelim.
Tabi Herobrine Chamber videosunun alt taraftaki linke koyarım. Alt taraftaki link ne ya? <laughs> Açıklamaya link olarak koyarım. Hatta sağ üstteki kartlar yerinden çıktı abi.
Sağ üstte koyduk şu an.
Adamın kafa çalışıyor tabi. Böyle linkle minkle ne uğraşacaksın ya?
Tabii ilkel ilkel. Hiç gerek yok. Sandık gerek var mı? Şimdi şu anlık yok. Da dur bakayım, oka gerek var. 8 elmas mı?
Ben niye ses alıyorum lan?
Kazık. Soygun.
Az az bak turuncuya bak ne yapıyor? Oha, herif tam bir ninja.
Aldım 10 tane biftek aldım. Turuncuya bakayım.
Bu arada çabuk şey yap abi, şu altını <laughs> yükselttim. Elması geliştirmek yerine.
Demiri yükselteyim mi la ben? Gerek var mı?
Bence gereksiz ya. İki tane üreteç var zaten. Üreteç bu arada. Sanki elektrik dersi. Hatırlıyor musun? Ortaokul fen dersinde üreteç vardı elektrikte.
Ne?
Kaç altının var?
Hiç yok bende biliyor musun? Aa burada formüle varmış ya la.
Harbi lan, ben de şimdi fark ettim. Formula 1 la bu. Belki 2'dir lan, dur. Ay.
Yok yok bir.
<laughs> Nereden ayırt ediyorsun mesela sen, yoksa sallıyor mu?
Ne?
Formula 1 mi 2 mi 3 mü? Ben sallıyorum mesela, bu Formula 3 diyor geçiyorum. Bu arada arkadaşlar Faruk çok büyük Formula hastası. Ben de ondan göre göre oyununu oynamaya, takip etmeye falan başladım.
Eyvallah eyvallah.
Ya benim zaten sanayi sporlarına bir... Sanayi sporu ne diyecek şimdi? Öyle.
Sanayi sporu.
<laughs> Tabii sanayi sporu. Sanayi sporu ne oluyor? Açıklayayım ben size. Bilgisayar, motor, araba, bunlar sanayi sporu arkadaşlar.
Motor sporları.
Hani mahallenizdeki ya da şehrinizdeki sanayi değil. <laughs> Yani sanayilerde üretiliyor yani bu arabalar, bilgisayarlar.
Adam bu arada elmas kılıç çekmiş.
<laughs> Ay.
12 elmas biz de çekebiliyormuşuz ki zaten.
Ya bir şey diyeceğim, altınları ben sana mı attım?
Ben bu arada
Ne oldu altınlar?
gel al.
Oo, ben çabuk hemen obsidiyeni yapayım.
Yap. Ben şurada elmas var 24 tane, ne yapayım ben bunlarla? Hiç unuttum var ya oyunu.
Lan git üreteç üreteç. Sakın bir şey alma. Ay, adama da ayıp oldu la böyle. Misafir de alaydı keşke. <laughs>
Tabii daha biz Türkler olarak misafire ayrı bir. Burada hayvan gibi var.
Sen misafir değilsin de tabi hayvan gibi bir şey yapacaksın.
Aynen kaç videodur buradayız. 3-4 videodur yani.
5 oldu lan bu, ya da 6. 5 bu 5.
Ne alsam ya? Vallahi hiç karar veremiyorum. Bir şey. Aa bak gazma alınır. Gazmayı bekle tekle. Aa, 20 elmas aldım.
Bir şey diyeceğim. Ha, her şeyi bekletiyorum ben yani. Ben her şeyin iyisinden almak için bekletiyorum direkt.
Ortaya gitsem mi la ben? Dur blok al.
Çok gereksiz ya şu an. Üzerinde hiçbir şey yok. Ölürsün zaten gidince de. Şunu da şöyle koyayım da bari millet korkar belki. Hiç zannetmiyorum ama. Niye korksun ya? Aş. Yumurtayı kaplamaya bak ya. Ne kadar saçma değil mi? Aş. Bu ne lan? Bir tarafı cücük gibi kaldı, bir tarafı kapkalın oldu.
Ben de uzun süre sustum arkadaşlar. Bir kapatmam gerekti mikrofonu.
<laughs> 3 stack blok aldım lan. 3 stack. Bu arada Craftrise'da blokların bir stack'i 128 tane ona göre. Ya da 127 pardon. Evet. Yani bir blok, bir stack blok, iki stack Minecraft bloğu.
Ben alıyorum. 37 elmasım var.
Ne çekiyorsun?
Set. Şey set.
Tamam çek.
Demir set.
Çek çek.
Bunlar da burada mal mal durmasın ya. Dur şimdi köşeye atacağım da bunu.
Set çek, bir de kılıç al. 32 tane yapıyor. Oğlum bu yumurtayı kırmaya üşenirler lan.
Ben de alayım bari. Kill alayım yapacağım.
Çıkacağım daha uzaya.
Saman balyası neden 10 demir? Daha mı şey?
Aa, abi adam mı geliyor? Yok gelmiyor.
O kalak ya. Dur. Bende hayvan gibi demir var. Onları da bir şey yapmak lazım şöyle.
Demirlerle blok alıyorum ya, başka bir şey yok.
Evet, doğru gerçi. Her şeyi fullledikten sonra bir anlamı yok.
İki tane de altın elma bu arada bol bol al yani, acıma.
Hiç almadım. Şu yan taraf bu arada hiç umur gidelim mi sanki ne bileyim.
Orası kırık bu arada. Öldü yani orası.
Aa harbiden lan. Bura nere?
Elinde hiç elmas altın bir şey var mı?
Altın elmas var 31 tane.
Ah, sinir olduğum nokta ne oluyor biliyor musun benim genelde? Böyle kasılıyoruz, kasılıyoruz, kasılıyoruz. Sonra herif bir geliyor, bir saniyede kırıyor ya böyle.
Sonra
Çıldırasım geliyor.
dur ya biraz daha obsidyen alak dur. Bir tane aldım. Ay. Kazma almadım kazma. Oyunun en önemli elementi.
Element tabi.
20 element derken yani olayın özütü.
Bir taraflarından element. Ah.
Verimlilik 6, 20 elmas. Baycan parayı tabi. Bu ne la, bunu böyle tövbe estağfurullah bir alt tarafta bir mahluka benzetmişsin. Alt tarafımızda olan erkekler olarak.
Ne diyorsun ha? Piramit gibi yaptım işte.
Yok şey.
Sen ne kadar fesat oldun ya.
Ben buraya obsidyen koyacağım diyorum, koyamıyorum. Neye koyamıyorum? Kırmam mı lazım illa?
<laughs> Yani nasıl kıracaksın abi başka türlü? Koyacaksın yani.
Gerçi evet, biraz saçma bir şey oldu ama. Nereden gelebilir ki şu anda herifler? Çok çok şey isyan ki şu an ya. Hani
Güvensiz hissediyorsun değil mi kendini?
güvensizlik gibi de değil de böyle bir garip bir durum mu ya?
<laughs> Bu arada benim bir tek şeyim eksik şu an. Yayım, okum ve ok zaten altınla alınıyor. Boş beleş şeydi. Yay ve kazma eksik. O da yanılmıyorsam 45 elmas ediyor. İyi elmas ediyor lan.
Ben şuralara pastaları dizeyim de tamam mı?
Abi pasta da yemezsin altın elma varken.
Hiç harcamayacaksın tabii, boşa hiç gerek yok. İsraf müsrif misin lan sen? Terbiyesiz herif. Yakıştıramadım.
Bu arada TNT de al yani. Çünkü yumurta patlatırken iyi iş yapıyor baya.
Çakmak olmadıktan sonra direkt koyunca patlıyor mu?
Evet. Yoksa niye <laughs> koysunlar oğlum oyuna?
Ne yapacağız, ne yapacağız diye düşünürken aklıma hiçbir şey gelmedi.
Benim bu arada çok sabit bir envanter düzenim var. Geçen videolardan gören var mıdır bilmiyorum da. Ya çok aşırı sabit ya. Mesela şöyle, şu an olmadığı için tamamlayarak anlatayım. Yay, kılıç, kazma, yemek, 2 stack blok. Şuraya genelde boş koyuyor ya da saçma sapan bir şeyler giriyor. Şurada ok, şurada TNT. Burada değil mi? Bazen saçma sapan bir şeyler giriyor. Bazen de hani Ender Pearl varsa onu oraya koyuyor biliyorum. Ya da TNT'yi şuraya alıp Ender Pearl'ü buraya koyuyorum. Ya da mesela şu an ne kasıyorum ben? Elmas kasıyorum. Elması oraya koyuyorum işte. 28 elmas var. Ben bir ok çekerim.
Ya buraya neden kill bloğu koydun kardeşim? Sen bunu alacaksın böyle dizeceksin.
Ne lan?
Kill.
Kill. Ha, blok diyorsun.
Hiç açıkta kalmayacak. Speed Builders gibi dayayacağım burada da.
Kardeşim gidip gene oradan da lan ölürsek ortaya gitmeye falan diye aldım hani. O chest boşuna yok orada.
Evet. Yay ok. 2 altın.
Oha oğlum bu demir ne lan?
Ben hayvan gibi demirleri yükselttim ya oyunun en başında. Keriz gibi.
Oğlum 3 level mi yaptın? Yo 2. Zaten bir tanesi 2 level olarak geliyor.
Diğerini fullledim.
Galiba. Tamam zaten 2 level olması gerekiyor. 3 oluyor yani max. Ama altın mı elmas mı ne gerekiyor? Hiç gerek yok yani.
Bu arada bir şey alalım ya. Bir büyülü altın elma lazım.
Oo evet sen abarttın.
Lazım bu arada oyunun sonuna kalırsak da. Bu arada millet çok mu? Bak şu mavi laciverte gidilir ha. Sinsice ben gidiyorum. Vallahi gaza geldim. Aşırı sıkıldım şu an.
Yandakine mi diyorsun, sağ taraftakine?
Bak sağ sağda ha. Dur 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 çaktırmadan.
Oğlum onlar kırık değil mi lan?
Yiyeceğim daha oku eğitme.
Değilmiş. Yalnız düşersen aşırı güler ve sinir krizi geçiririm. Yani önce gülerim sonra sinir krizi geçiririm. Bir tek <laughs> elmas boşa gitti diye.
Harbi elmasları atayım lan Nur giderken her şeyimi.
Oğlum ben üstündekileri kastetmiştim lan.
Sadece
<laughs>
beraber mi gidiyoruz?
Abi oğlum. Biz de anca beraber anca beraber yani.
Sen gelirken bari benim yanıma şey koy. Güvenlik. Yani herif direkt ok atarsa yapışmayalım.
Öyle bir şey yok bu arada. Aa herif orada.
Aha.
Bence hiç fark ettirmeden koş.
Evet evet.
Karşıdakiler vurmazsa alırız. Aha gel gel gel.
Sen saldır, ben kırıyorum.
Gel gel gel.
Ben kırıyorum.
Çok iyi. Karşıda adam var yalnız.
Koş.
Karşıda adam var. Yan tarafta bak bak bak. Gel gel gel. İnşallah oku yoktur. Yok galiba.
Dur dur dur. La bunların kırık mı zaten? Base'e dönelim mi?
Olabilir, bilmiyorum.
Sarı diyor, turuncu diyor. Onlar nerede ki? Bence gel turlayalım ya, gel ya anasını.
Vallahi kırılırsa da kırılsın ya.
Bitirelim seni.
Zaten
Heyecan yaptım ben.
abi bu nasıl bir yol ya Allah için. Arkamdaki sensin lan. Elma yiyeyim de elman var mı?
Var.
Elman yoksa GG yani bu oyunda. Onun için. Ortada mı adam var? Nerede adam var lan?
Gel gel gidek şuraya. Kafama yiyeceğim şimdi.
Sarıyla turuncu hayatta. Yüksek ihtimal bizim <laughs> base'ler ha. Aa turuncu kendi base'inde. Dur gel bakayım şuraya.
Allah ok atacak, ok atacak. Ok atıyor.
O kim de bana ok atıyor lan?
Dur şuraya şey alayım. Envanter düzenini ayarlayamadım ya. Heh. Kalkan yapa yapa gideceksin derken herif. Nereden vurdu ya?
Oyunu da onu.
Oo, bu böyle bitmez ki ama. Sarılar şimdi gidip bizim yumurtayı kırıyordur aptal gibi. Ya da şu an sarılarla uğraşıyorsak turuncular.
Şöyle sur yapa yapa geleceksin tabi.
Oğlum bunlar durmuyor ki ama ya. Ben sana oraya kapatmış olabilirim ama öyle düşünmesen.
Koyulmuyor la buraya. Nasıl gideceğiz oğlum buraya? İstanbul'u fetheder gibi gidiyoruz şu an.
Gel gel yanıma gel.
Taktiksel.
Ben gayet taktiksel gittiğimi düşünüyorum açıkçası. Oo, bir sürü ok aldım. Mis. Hadi ortaya gidiyorum, İnşallah ok işaret etmez. İşaret etmez ne? İsabet etmez. Bilmeyeceğim daha Türkçe. Ortaya gideyim bari. Diğerleri nerede ya? Ben bizim base'e döneyim mi bir? Bakayım hani. Biz griyiz değil mi? Evet. Bizim base'e kimse gitmemiş lan. Turuncu şura mı? Evet galiba.
Ya bu ne abi, biz bunları nasıl alacağız?
Alamayacağız da. Turuncular kendi base'lerini kasıyorlar bu arada.
Benim ok bitecek ya.
Hayır, turuncular set çekmiş. Böyle bir manyaklık yok bu arada. İki kişi kendi base'lerine duruyorlar.
Salağa bak, ne yapıyor la bu?
Oo, çok iyi çok iyi. Hemen diğer taraftan.
Boş.
Boş mu?
Sen diğer taraftan gelsene. Ya
Öyle yapıyorum şu an. Öyle yapıyorum şu an. Dolaşıyorum etrafında. Bu mu lan bunların base'i yoksa? Yok. Kırık bu yermiş bura. Bir an heyecanlandım. Yukarıdan geleceğim için fark edemeyebilir. İnşallah öyle olur.
dur dur dur, sen fark etmesinler ya.
Görmedi daha önce. Çok iyi. Dal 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 gel gel gel. İçeri gel. İçeri gel, içeri gel. Acil gel. Acil gel. Ölmeyeyim. Tamam aldık. Altın elma ye hemen.
Ölüyorum lan.
Ölmezsin. Ye sen elmanı. Kır. Kendini kapat oraya.
Öldürülmüyor.
Ölecek şimdi. Oh çok arkadaşlar bu arada biraz önce çok odaklandık yani konuşamamış olabiliriz. Turuncuya gidelim.
Sen konuşmadın da ben çok konuştum. Mükemmel. Gel. Ya, turuncuyu buradan görüyorsun abi. Hayvan gibi set çekmiş. Optifine'a bak.
Oha, sur yapmış lan herifler. Bir taraf.
Evet ama kırılacak yani 11 dakika. Bence rushlayalım, kaybedersek kaybedelim ya. 11 dakika demek yani şu an zaten 19 dakika oldu. Oo bu arada bir dakika üstten yol yapıyorlar onlar. Gel biz base'e mi gitsek, ne yapsak lan? Dur şu an ben
Zaten şu an sadece ikimiz kaldık.
bilemedim ben de ne yapacağımı. O adam kule mule yapıyor oğlum, Build Battle mı oynuyorsunuz lan siz?
Bu herif iyice harbi build battle'a bağlamış yani. Ben böyle çaktırmadan diğer taraftan saldırayım ben bence var ya.
Oo. Çok iyi olabilir.
Ben daha, o taktik işe yarıyor çünkü.
Bu arada ben şu an gidiyorum. Şu an daha önce ok mok çekmediler bana.
Evet, bana da hiçbir şey yapmadılar. Gerçi ben ortadayım da.
Oğlum bu adam oku mu yok lan yoksa dur. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Çeker de.
Bilmiyorum. Şu an çatısına çıktım sayılır.
Ben de arkadan geliyorum.
Ben onların çatısındayım, çıktım. TNT'yi buradan salsam. Olmuyor. Dalsam abi 2v1 alamam.
Dur geliyorum.
Ok atayım. Aha birini düşürüyordum az kalsın.
Altın elma yiyip giriyorum.
Gel gel. Aha birini attım aşağı mı? Atamadım. Birine dal önce. Önce birine dal.
Aldık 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 aldık.
Biri öldü değil mi onların?
Bitti bitti.
Çok iyi.
Boom! İşte bu be. Güzel oynadık bak. Taktiksel oynadık ha. Görüyor musun?
Evet.
Tabii.
20 dakika sürdü bu arada oyun. Ben 8 kill almışım.
Lan Tuna Nehri diyor Mehter.
Benim müziğim. Bak.
<laughs> Helal.
Tuna Nehri Mehter. Oyun timing. Coin de satılıyor bu arada.
Tertemiz.
7000 coin.
Tertemiz.
Evet arkadaşlar, bence çok güzel bir video oldu.
Oh.
Ben çok eğlendim.
Ben bu arada harbi inanılmaz eğlendim.
Evet ben de çok aşırı eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok sevinirim. Faruk'la daha fazla video gelmesi istiyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.